Hedefimiz dört yüz yavru. Baron'dan doğuracak. Hepsini kendime ayıracağım inşallah. Doğacak eneklerim. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılının ilk eşleşmesi Baron ve Çapar dişimiz. İkisi de kalite. Dişimiz mükemmel. Yeni yılın ilk çiftleşmesi oldu. İkinci eşleşmesi. Gel. Bu da Lucy. Tam bir ağır siklet. Şşt. Bu da öyle geziyor işte. İşi gücü gezmek. Gel. Gel. Lucy. Denizli Berduş'un kızı. Tam bir ağır siklet. Gel. Karaboğa. Gel. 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 Bas. İyice kilo almaya başladı. Tam bir ağır. Da kara kız. Maşallah erkek gibi kazınıyor. Venüs. Aslanım benim. Venüs. Şşt. Şşt. Bas.
Şşt. Gel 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 gel. Bunu da barona çekeceğim. Daha önce de barondan doğurmuştum. Şşt. Bu da diğer dişimiz. Bu da kızana yakın. Vurgunun oğlu. Evet, bunlar da kurt. Bunun gözü beyaz. Bunun bir gözü gözü kahverengi. Gel. Bir tane yerinde durmuyorlar. Gel. Arkadaşlar, bu kurtlar sattık, isteyen olursa da sahiplendiririz. Bu erkek, bu dişi. Tam orijinal. Büyük ihtimal dişi hamile de olabilir. Bu da koşa dişimiz. Bunun da bir ayı kaldı galiba. Barondan doğuracak. Hepsini kendime ayıracağım inşallah. Doğacak eneklerin. As. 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 Gel. Evet arkadaşlar, sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi üç yeni yılın ikinci eşleşmesi. Baron ve çapar dişimiz. Psikopat çapar.
Bu yıl bizim senemiz olacak inşallah. Hedefimiz dört yüz yavru. Daha önceden yavrusunu almıştık. Şimdi bir daha hani güzel olunca bir daha eşleştirdik. İnşallah hayırlısıyla doğarlar. Sırada da kara kız var. Gel. Kara kız var. Lucy dişimiz var. Birkaç tane daha dişimiz var yavrulayacak. Hayırlısıyla doğarlar inşallah. Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdiden yine teşekkür ediyorum. Devamı gelecek inşallah videolarımız. Herkese iyi günler diliyorum.